Halit Bey, Patron Sensin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, öncelikle sizi tanımak isteriz. Halit Bey kimdir?
Halit Bey, Nevşehir'in Kavak kasabasında 1973 doğumlu taş ustasıdır.
Taş ustası. Bir taş ustasıyla birlikteyiz.
Evet.
20 senelikte bir tecrübe söz konusu. Ben hemen sormak istiyorum. Nasıl oldu da bu sektöre başladınız?
Yani bu sektöre başlamamın ilk sebebi taşa olan hevesimiz. Bir de ailede de bu var ve heykele merakımız bizi bu noktalara getirdi yani.
Hı hı. Sanata bir meraklılık var o halde.
Evet, aynen.
Peki burada neler yapıyoruz?
Yani biz taşa genelde sevgiyi de katarak, duyguları da hislerimizi de birleştirerek güzel şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Evlerin süsünü, dekorunu, bahçe peyzajını.
Hı hı.
Taştan bizden istenen her şeyi yapabilme yeteneğimiz var.
Şimdi Halit Bey, çok mütevazı anlatıyorsunuz. Ben gördüm. Büyük büyük şeyler yapıyorsunuz aslında. Taş masalar, aslanlar, şömineler ve dahası camilerin mihrapları, bunları sayalım dökelim.
Evet, bunları da yapıyoruz ama daha çok ağırlıklı olarak biz bahçe dekorunda da çok şeyiz. İç dekorda da ağırlıklı çalışmalarımız var.
Hı hı.
Yani her yere güzellik katmaya zorunlu hissediyoruz kendimizi.
Estetik bir görüşümüz var ve güzellik katmak amacımız o halde. Peki nerelere hizmet sağlıyoruz?
Hastaneler, üniversiteler, camiler, kiliseler, yani çevre düzenlemelerinde biz her yerde varız.
Otellerden de büyük talep görüyormuşsunuz aslında. Çünkü yaptığınız eserleri şöyle bir gördük de şaheser diyebiliriz açıkçası. Nasıl yapıldığını da merak ediyoruz. Nasıl bir gün oluyor burada? Nasıl yapılıyor bütün bunlar?
Ya bunlar bazen müşterinin siparişine göre onlar bize resim getiriyor, biz tasarlıyoruz, taşa çeviriyoruz.
Hı hı.
Biz Messaline Dekorasyon olarak evinize taşın sıcaklığını getirmeye hazırız.